Domuzlara tek atıyor benim. O yüzden domuz öldürüyor. Ya zombi öldürürken kılıca falan gerek yok. Direkt silahla tat tat vururum, geçerim de. Zaten baltamla öldürürüm ya. Ya baltamla öldürmeyi seviyorum ben. Bak az önce gelip öldüğüm yapı bura benim. Ben az önce gelip burada mal gibi öldüm.
Ne gibi?
Mal. Geber.
Hı.
Aa, nereden vurdu lan? O suyor. Uf ya, ben o kocaman deplerinden bulmuştum, onu ineceğim. De oraya inmek ayrı mesele bu arada. Enfekte oldum zaten. İnersem ki bir şey toplayamadan yukarı çıkarım. Ama bura maden değil. Ha bura. Da ben buraya inemem. Ha, ben buraya inemem. Çok zor buraya inmek. Bak mesela dediğim özel maden şu beyaz şey. Aa, demir de var. Uf, niye bu kadar zor kırılıyor? Aldım demiri de alak. Uf, bol bol bu özel demirlerden falan buldum. Bunlar bana kılıç yapımında çok işime yarayacak. Bu arada Ömer silahları yapamıyor. Silah yapamıyor.
Kutulardan çıkıyor sadece silahlar. Bu arada ben maden inemem. Sadece bu uçlardan top.
Kaçıncı gündeyiz?
Kaç? 30. Hala aynı. Oha, dibi olmayan bir yer gibi gözüküyor bu arada aşağısı. Ama elmas falan da vardır. Ama inemem işte, o sıkıntı. Taş toplayayım da bari taşla yol yapayım. Şimdi sömürüyoruz bu maden. İleride geldiğimizde sömüremeyeceğiz. Her şeyi toplamış olacağım. Hatta ileride bayağı gelişip dibine de inebiliriz bu arada madenin. Kanka baksana, dibi gözükmüyor bu arada. En aşağısı gözükmüyor maden. Oha, zombi var. Yukarıda zombi var. Silahla bir geçirdim, geberdi. Aşağı düşüp geberdi, bir silahla geçirdim. Kovboy silahıyla benim yaptığım yolun üstüne düşmüştü. Oha, onlar geliyor. O anca oradan bakıyorlar bu arada bana. Zaten bir tane vurduğumda geberiyorlar aşağı düşüp. Aşağı düşersem ben de geberirim. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Bir şeyler toplamak istiyorsam dikkatli oynamam gerekiyor. Şu bol bol beyaz madenden toplayacağım. Kılıç yaparım bol bol. Gerçi onlar zombilerden de çıkıyor. Kılıç yaparım, silah kullanmak yerine daha iyi. Evet. Kırdım. 8 tane beyaz madenden oldu bende. O şurada da var aynı madenden.
Evet.
O hatta bayağı var burada. 2. İki taneymiş ya. O çok değil. Bu arada 10 tane o beyaz madenden oldu bende. Ama başka çeşit madenlerden de gerekiyor bana bu arada. Sadece beyazdan değil. O daha fazla varmış bu arada. 2 tane değilmiş. Arkasında varmış. 11 tane var artık.
12'de 11 oldu. Ay. 10'du 11 oldu. Ay şurada kömürleri toplayayım. Dur bekle. Bol bol taşım var nasıl olsa. Zaten madenin içinde oldu. Aa, zombi nereden geldi? Ya zombi öldürdü beni. Ya maden topluyordum, zombi gelmiş. Şanssızlığa bakar mısın? Maden topluyordum, zombi gelmiş. Ay çelik yelek çıktı. Çok hasarlı. Zaten kötü bu arada çelik yelek. Çıkan çelik yelek çok kötü. Çok az koruyor. Buradan bayağı bir şeyim var. Bayağı mermim var arkadaşlar. O da çok iyi. Ama ah yanlışlıkla sıkıyordum boş boşuna. Ben orada niye silahımı kullanmadım? Tekrar gidiyorum madene. Uf, körlük yedim. Kemiğim kırıldı. Bu halde gidemem. Aa, buna takas yapabiliyorum. Arkadaşlar arkadaşım ayrılmış lan. Kapatmış. Ömer?
Kanka birdenbire kapanıyor.
He, sen kapatmadın mı? Tamam. Aramasaydım asla şey yapmayacaktık bu arada. O bu nereden geldi?
Geç tekrar madene gidiyorum ya, ben silah kullanacağım.
Kanka.
Ne oldu?
Tamam, bir şey alabilir misin?
Ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim de özel. Sen şey alabilir misin ne ismi?
Elmas mı?
2 dakikaya geliyorum kanka.
Tamam.
Çok.
Arkadaşlar 31. gündeyiz. Çok iyi. Bir şarjörlerin hepsini alıp silahlarımı deneyeceğim. Bakalım oluyorlar mı? Olanlar var.
Hı? Geldim kanka.
Heh, geldi. Bizim vatandaş geldi bu arada. Lan ne oluyor Ömer?
Ne yapıyor öyle?
Şimdi benim bayağı kurşun var. Şimdi deneyeceğim bakalım hangileri oluyor hangileri olmuyor diye.
Tamam.
İlk önce aha! Tabancamın kurşunu yeniledim. Bunun yok. Bunun yok.
Evet kanka.
AKM'min yok. Bunun yok. Bunun... Aa, diğer tabancamın da var. Bunun yok. Bunun yok. Bir dakika. Bu. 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 Bunun yok. Bunun yok. Bunun yok. O şu an güzel tabancalarım var.
AKM. Bundan. Şarjörler envanterimde kalsın bu arada. Kullandıklarım olmuş. Bunu at mesela. Bunu hiç kullanmamışım. Diğerlerini kullanmıştırım. Çok fazla yiyecek taşıyorum lan ben envanterimde. Bu arada Ömer, bayağı tabanca kurşunum varmış benim.
Evet var.
Bak.
Evet.
Bunlar kurşunu olan silahlarım. Bunlar kurşunu olan silahlarım.
Evet.
Hatta daha bir tane daha, hepsinin bir tane daha kurşunu var.
Tamam.
Hepsinin bir kere daha şarjörünü değiştirebilirim bu silahların.
Tamam.
Zırhlarım kırılacak. Çok az zırhım var. Ay, domuzları rahat bırakıyorum ya.
Domuzları rahat bırakın.
Bir dakika. Nether portalından, kırık portaldan obsidyen toplamaya çalışacağım. Topluyorum şu an. Hem demir kazmayla. Bu arada demir ve altın kazmayla obsidyen çıkarma ihtimalim var.
Obsiden niye?
Bak şu an kazıyorum obsidyen. Bakalım çıkacak mı? Şimdi biri gelip zombi vursa küfür ederim. Şaka şaka lan. Aa, altın bloğu. Altın bloğu çıktı obsidyenin altından.
Ne?
Çok güzel bu arada. Tam yerindeki obsidyeni kazmışım ama obsidyen de gelmedi bu arada. Şansım yokmuş da.
Harbi mi?
Ama daha da fazla kazarsam çıkabilir. Çünkü ihtimal var.
Bakalım.
Çıkabiliyor.
Obsiden mi?
O bu vatandaşla takas yapabiliyorum ben. Çok iyi o. Geber. O vatandaşı korumam gerekiyor benim. Sen de geber lan. Ah gel. Gel ben seni koruyorum. Geber. Kaçma. Enayi misin nesin? Oha demir pantolon. Lan ben demircide demir pantolon varmış. Ama çelik yelek daha iyi.
Evet.
Of öldü mü bu gerizekalı adam? Ölmüş de içinden bol bol kurşun çıkarmış.
Harbi mi?
Benim kurşunlarımdan olabilir bu arada. 2 tane kurşun çıkmış içinden. O adamdan bulup onları öldürmem gerekiyor. Bir tane daha bulmuştum bu arada ben sen yokken o adamdan. Takas yapmaya çalışmıştım.
Hı.
Şuradan domuz öldüreceğim. Aa bak kurşunumu değiştirdim. Bu arada kurşunu değiştirme efekti var, o çok iyi. Sen bana kaskını versen kafayı yerim. Vermedin ama. Aşk olsun. Oo, şu an 9 tane altınım var. Çelik yelek çıkardım. Kask çıkardım. Çelik yelek ve kask çıkardım. Yine kapattı arkadaşlar arkadaşım. Şimdi
Harbiden ya.
kanka şu an 100.000 tane çelik yeleğim var.
Kanka. Kanka.
Ne oldu?
Kanka.
Ne oldu? Ne oldu?
Kanka internet kasıyor.
İnternet mi?
Akşam oldu mu?
Hayır. Ha bu arada ben 31. gündeyim. Onu söylemeyi unuttum sana.
Kanka.
Ne oldu?
Gitmem gerekiyor, görüşürüz.
Gitmem gerekiyor. Tamam ben de...
Sen bize devam et.
Tamam. Hadi bay bay kanka.
Hadi görüşürüz.